Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere motif nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama bu video 1 part, 2 part, 3 part olarak yayınlanacak. Daha akılda kalıcı olması için o şekilde yapmayı tercih ediyorum. Ve uzun uzun videolarda bence öğretici olmuyor. Kısa kısa anlaya anlaya yaptığımızda daha kolay olduğunu düşünüyorum. Ben hanım beğendi modeli yapacağım. Çok çok basit. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, birkaç denemeden sonra yapabileceği bir model. İsterseniz hemen geçelim. Ben ilk olarak bir zinciri atmakla başlıyorum. Ben zinciri bu şekilde atıyorum. Bu şekilde bağlıyoruz ipimizi. Sonrasında 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra başladığımız tarafta ilk ilmeğin içine batıyoruz. Sonrasında bir ip doluyoruz ve içinden çıkarıyoruz. Bunu tekrar sık iğne yapmıyoruz burada. Bu ipi bunun içinden yürütüyoruz. Ondan sonra 3 zincir çekiyoruz. Halkamızı oluşturduk. Bakın. Burada 2 tane delik var. Bu deliğe batmıyoruz. Şurada oluşan o deliğe batacağız arkadaşlar. İpimi doladım. Battım. İp çıkardım tekrar. İçinden geçirdim. Sonra şu iki tanesinin içinden geçiriyorum ilk önce. Ondan sonra ikisinin arasından geçiriyorum. Böylelikle trabzan yapmış oluyoruz arkadaşlar. İkili trabzan deniliyor bunlara. Şimdi bir, zaten en başta çektiğimiz 3 zincir bir trabzan olarak sayılıyor. Bu da ikinci trabzan. 3 tane yapacağız biz. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz. Yine battım, çıkarttım ilmeğimi. İçinden geçiriyorum. Sonra tekrar iki kere yapıyoruz bunu. Şimdi 3 tane oldu. Gördüğünüz gibi. Aralarda en başta olduğu için 2 zincir çekiyoruz. Evet, 2 zincirimi çektim. Şurada birazcık kaçmış ipim. Tekrar doladım. Aynı mantık. Bu ipi isterseniz içinden geçirin, isterseniz altta tutun. Hiç fark etmiyor. En son keseceğiz zaten. Tekrar çıkarttım. İkisinin arasından geçirdim ve tekrar ikisinin arasından geçirdim. Arada hiçbir zincir yok. Tekrar devam ediyoruz. Arasına battım, ipimi doladım, çektim ve tekrar ipimi doladım. İlk önce iki ilmeğin arasından, sonra tekrar dolayıp iki ilmeğin arasından geçiriyorum. Kaç oldu? 2 oldu. Bir tane daha yapacağız. Bu da 3.
Evet. Toplamda 6 tane oldu. Bizim 12 tane yapmamız gerekiyor. Çünkü bu birinci köşe, bu ikinci köşe, 3 ve dördüncü köşe. 4 köşe olacak toplamda. 2 zincir çektim tekrardan. Tekrar ipimi doladım. İpimi çıkarttım. Tekrar doladım. İkisinin arasından geçirdim ilk olarak. Sonra diğerinin ikisinin arasından geçirdim. Toplamda 3 tane yapıyoruz. Ve bu da 3. Benim ipim çok kalın olduğu için arkadaşlar kaçabiliyor. Ben burada bayağı kalın bir ip kullandım. Öğretici olması açısından. Tekrardan bakın. 1, 2, 3 tane oldu trabzanım. Şimdi yine araya 2 zincir sayalım. 1, 2, 3. Bu da son olacak. 4 olacak. Tekrardan ikili trabzan yapacağız. 3 tane. Dolamıştık bir saniye. Araya battık yine ortaya. İpimi çıkarttım. İkisinin arasından geçirdim. Tekrar ikisinin arasından geçirdim. Arada zinciri yok. Yine hatırlatayım. Tekrar ipimi doladım. Ortaya battım. Battıktan sonra çıkarttım. İpimi aldım. İçinden geçirdim. Tekrar ikisinin arasından. Tekrar ikisinin arasından. 2 oldu. Son bir tane daha yapıyoruz. Ondan sonra kapanışı göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve 4. köşe. Şimdi bunu kapatmayı göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi kapatırken ipiniz böyle ya. Buraya bir tane zincir çekiyorsunuz. Yalnız bu tek renk modellerde olmuyor. Onu farklı bir videoda anlatacağım. Bunu sadece iki renkli olan motiflerde kullanabilirsiniz. Şimdi burada zincirimiz buradan batacağız. 1, 2, 3 tane sayıyorsunuz. En tepe noktasındaki, bir dakika ben göreyim şuradan. Kameradan <laughs> göremedim çünkü. Batıyoruz. Bakın en tepe noktasına şuraya battım. Ve bir dakika size göstermek için bir daha batacağım. Şimdi battım. Battım. İpimi doladım, çıkarttım. Tekrar ip dolamıyorum. İçinden yürüttüm. Sonra bir tane zincir çektim.
Ve ipimi buradan keseceğim. Şöyle buradan da düğüm olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4. köşe. Şimdilik bu videomuz bu kadar olsun. Bu birinci part arkadaşlar. Diğer partta da nasıl üst bölüm yapılır onu göstereceğim. O da bir gün sonra gelir büyük ihtimalle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer yaparsanız, denerseniz arkadaşlar yorum bırakmayı da unutmayın lütfen.